Sayın Vekilim bir gün aradı beni, dedi ki ya Bedri Bey, benim Bucak'ta dedi bir arkadaş var engelli, ona söz verdim. Böyle bir problem var, bunu lütfen nasıl yapar dedim, hiç sorun değil Sayın Vekilim. Hemen işte Almanya'ya bildirdik. Çok şükür bugün de burada şu anda huzurunuzda Sayın Vekilime teslim edeceğiz. Böyle bir hayra da vesile olduğu için Sayın Vekilim, Allah başta ondan razı olsun, sonra hepinizden ve gönderenlerden razı olsun. Böyle bir hayra vesile olacak bir dostluk kurduk. İnşallah bundan sonra da dostluğumuz kardeşçe, dostça devam eder. Sayın Vekilim zaten kişiliğini, karakterini, yapısını, ailesini tanıyoruz. Yani o böyle şeyler herkese nasip olmaz. Allah da onu ona nasip etti. Kendisine teşekkür ediyoruz. Bir daire bizi düşünüp buraya geldiği için, Anadolu Birliği'ni ziyaret ettiği için ve sizler de beni kırmayıp bugün bu saatte burada olduğunuz için bütün komşularıma, arkadaşlarıma, yönetime ve siz değerli kardeşlerime de teşekkür ediyorum.
Yaptığınız faaliyet benim de çok önemsediğim ve ülkemiz için çok zorunlu, faydalı bir faaliyet olduğu için oklar aynı istikamete atılınca arkadaşlık başlıyor, dostluk başlıyor bu açıdan.
Evet.
Tabii şunu önemsiyorum, insanları efendim o yaptıkları hayırlı güzel işlerden dolayı bir tek şeye, teşekküre ihtiyaçları var.
Böyle güzel işler yapan
Allah razı olsun.
Takdire ihtiyacı var. Yani ben öyle düşünüyorum. Çünkü ecdadımız öyle demiş yani. Marifet iltifata tabi burada. Önemli bir ilke. Bu açıdan ben bir defa hem Bedri Bey hem yol arkadaşları, dernekteki sorumlu arkadaşlar olarak hepinize teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Şimdi bazı kazançlar var ki bu kazançlar parayla, pulla ölçülmesi mümkün değil.
Evet, kesinlikle.
Yani bunu bir yürekten söylüyorum. Şimdi işte bugün şu işe girdiniz. Ya kısa günde 1 milyon lira, eski tabirle 1 trilyon lira kazandım dese insan ya işte para kazandım diye bir mutluluk yaşayabilir. Ama ya şu kadar insanın duasını alındı. Biz iki ayağımızın üzerinde yürüyebiliyoruz. İki elimiz var. Efendim gözümüz, kulağımız, azalarımız yerinde. Çarşıya çıkabiliyoruz. İşte yaz geldi, kimi turistik geziye gidiyor, aracına biniyor, dolaşıyor. Ama bir de böyle dört duvarın arasına hapsolmuş. Pencerenin dışında neler oluyor, dışarıda neler var? Bu konuda ha ben de yürüyebilsem, ben de koşabilsem, ha bir protezim olsa, işte bir arabam olsa diye halini çok kişiye de arz edemeyen, isteyemeyen ama beni de görün, hem halinize şükredin, benim de elimden tutun diyen insanlar var. Dolayısıyla bu insanlara düşünmek, el atmak, işte bir akülü araba, ne bileyim bir protez, ayak veyahut da onun yürümesini sağlayacak. Bunlar karşılığında da bir Allah razı olsun dendiği zaman bedelini dünya parasıyla kimse ödeyemez.
En büyük mükafat. Aynen öyle Sayın Vekilim. Evet.
Ben biraz duygulu bir insanım. Onun için böyle gittiğimiz dolaştığımız yerlerde mağdur, bu şekilde sıkıntılı insanları gördüğümüzde tabii insan tek başına elinde bunları karşılayacak imkanları da yok. Allah razı olsun, devletimiz bu konuda çok sosyal devlet anlayışıyla güzel hamleler yaptı. Yani geçmişte olmayan şeyleri yaptı. Ama her şey devletten değil. İşte bir kısmında sivil toplum kuruluşlarımızın, hani sizlerin yaptığı bu çalışmalarla karşılanması, insanların duasını alınması fevkalade önemli. Bir şey daha söyleyeyim, sözü uzatmayayım, tamamlayayım. Şimdi bizim hepimizin ortak kitabı Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor. Yapmadığınız şeyleri neden söylüyorsunuz? Ayet-i kerime. Lime tegulune ma la tefalun. Yapmadığınız şeyleri niye söylüyorsunuz? Ha bu şimdi 14 asırdır bütün insanlığa bir hitap. Demek ki bir şeyi söylüyorsak, yürekten de geliyorsa yapmak lazım. Yapmıyorsak söyleyip de nasihat etmenin <laughs> anlamı yok.
Yok.
Ha şimdi siz yapan insanlarsınız.
Allah razı olsun.
Efendim sözde kalmayan insanlarsınız. Ben onun için hepinize başta başkan olmak üzere yürekten bir teşekkür ediyorum.